Seni zor ve çok sevdim. Satırlardaki heceleri yırtarak, doğrularımdan yalanları çıkartarak sevdim. Çaresizliği madalyon gibi kalbime asarak, gölgenden uzak diyarlarda ölümü varlığıma giyerek sevdim. Uğruna kazanılacak kaç zafer varsa er meydanında, gururumu şehit ederek sevdim. Sevdanın açlığında, kuru ekmekle yetinerek, gün gelip susuzluğumda gözlerinden içerek sevdim. Her gün hasretinle ciğerimi yakarken, ölmeden diri diri toprağa gömülürken sevdim. Senin uğruna bütün aşk kokan şehirleri yıkıp, adına anıtlar, ağıtlar yazarak sevdim. Sensiz yağan yağmurlara küserek, yokluğuna şikayetçi olan dilimi keserek sevdim. Seni zor ve çok sevdim. Bütün hayalinle mabedimi süslerken, mesafeleri yüreğime giydire giydire sevdim. Ar damarları çatlamış bedenlere inat, namusuma duvar ördüm de sevdim. Başkasına gideceğine inanmadığım için kör kütük aşkla sevdim. Seni zor ve çok sevdim. Bu sevdanın bütün zorluklarında çok sevdim.